Beden en somut şekilde algıladığımız maddi varlığımız. Yani duygulanımlarımızı ve düşüncelerimizi bedenimiz aracılığıyla ifade edebiliyoruz. Müthiş bir mekanizma yaşıyor aslında beden dediğimiz şeyin içerisinde. Bir taraftan zihinsel fonksiyonlarımız idare ediliyor, bir taraftan duygulanımlarımız var, hissediyoruz, ruhsal yaşamımız var, bir taraftan da bedenimiz var. Ve biz birey olarak bunların üçünü bir arada sağlıklı olarak yürütebildiğimiz zaman iyilik hali dediğimiz şeyi yaşayabiliyoruz. E, tiyatroda aktörü beden plastiği ve ses olanaklarına sahip birer enstrüman olarak yorumluyorlar. Yani beden plastiği dediğimiz şey bizim vücudumuzla yapabildiğimiz tüm hareketler, ses olanakları da sesimizi çıkartarak kendimizi ifadelendirme biçimimiz. Yani bizim nasıl bir mükemmel makine olduğumuzu çok iyi anlatıyor. Ama bir müzik aleti e, örneği üzerinden ilerliyoruz. Müzik aletinde de mesela bir kemanı ele aldığımızda ortada bir açık gövdesi var ve bir ahşap e, gövdenin üzerinde havayla teması sonucu tellerin tıngırdatılmasıyla ses çıkarabiliyor. İnsan gövdesi de böyle bir şey aslında. Bizde de sesleri çıkartabilen tınlatıcılar var, işte gırtlak var, burun boşluğumuz var, ağzımız var ve aynı şekilde havayla temas edebilecek bir ağız boşluğumuz var ve dolayısıyla ses çıkartabiliyoruz. Aynı şekilde bedenin olanakları buna benzer pek çok değişik mekanizmayla el ele yürüyor. Bizler sağlıklı olabilmek için hem zihinsel hem ruhsal hem de bedensel olarak bütünlüğümüzü ve iyilik halimizi sürdürmek zorunda olan varlıklarız.